Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz motifimizin başlangıcını ve bir üst sıralara çıkışını anlatacağım. Ama asıl amacımız aslında bu motifi anlatmak değil. Bir sonraki videomuzda güzel bir sürprizimiz var. Onun için ön hazırlık oluyor. Ama ön hazırlık yaparken örgüye yeni başlayan arkadaşlara da bu motif nasıl yapılıyor onu da anlatmak istiyorum. Zaten örgüyü bilenler bu motifimizin nasıl yapıldığını bilirler. Şimdi bunun için böyle görmüş olduğunuz orta kalınlıkta yumuşacık bir ipimiz var. Bu %100 akrilik iplerden ama yine de güzel bir ip. Böyle dokusu çok hoş. Ben bunu kışlık bir örgü yapacağım için çift kat yapıyorum. Yani şu şekilde. Bakın, çift katlayarak kullanacağım. Ve burada 3,5 numara bir tığımız var. Şimdi motifimizin ortasından yapılışına başlıyoruz. Şöyle kenara alalım. Neden ipimizi çift kat yaptım? Şu an elimde kalın olarak bu renkte bu ip olduğu için sizler isterseniz bu ikisinin kalınlığına eşdeğer 5 zincir atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimizi attıktan sonra ilk zincirin içine batıp şu şekilde minik bir halka oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir doladım. Bu ortadaki halkanın içine boşluğa batarak 1, 2 defa da çekiyorum. Bir doladım, aynı yere battım. 2 defa da çekiyorum. Bir doladım, aynı yere battım. 2 defa da çektim. Burada 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. 2 zincir çektim. Doladım. Aynı yere batıp bu şekilde yine 3 tane trabzan yapıyorum. Minik bir kare oluşturacağız buradan. 2 zincir çektim. Bu iki zincirli olan bölümlerimiz köşeler, yani motifimizin artırma yerleri. Yine 3 trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Bu arada bu başlangıç ipini buranın içine hapsedebiliriz. Yani ipi bu şekilde yan yatırıp onun altından batarak ilmek alırsak onu da sıkıştırmış oluruz oraya. Doladım. Yine aynı yere. Bakın şimdi. Burada 4 zincirle bir halka oluşturdum. Birinci köşe burası. 3 trabzan yaptım. 2 zincir ikinci köşeyi oluşturdum. 3 trabzan yaptım. 2 zincirle üçüncü köşeyi oluşturdum. Burada 3 trabzandan sonra 2 zincir yapıp dördüncü köşeyi oluşturdum. Şimdi burada diğerleri gibi üçer tane trabzan değil de 2 tane trabzan yapıyorum.
Üçüncü trabzan buradaki ilk yaptığımız 4 zincirin 2 tanesi oluyor. Buradaki köşeye tam batıyorum. Direkt çekiyorum. Bakın bu şekilde. Ve şimdi tekrar bu boşluğun içine sık iğne şeklinde batıp 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar aynı yere battım. Bir üst sıraya çıkmış olduk. Yani ikinci sırası. Tekrar dolayıp aynı boşluğa bir daha battım. 2 tane trabzan. Ve şimdi doluyorum. Bu alttaki 3 tane trabzanın üzerine yapacağız. Bakın burada birinci trabzanın tepesi. Batıyorum. İkinci trabzanın tepesi. Batıyorum. Üçüncü trabzanın tepesi. 2 tane bu boşluğa yaptık. Artırma yeri oluyor. 3 tane alttaki trabzanın üzerine yaptık. Şimdi tekrar 2 tane yine bu boşluğa yapacağım. 2 tane buradan, 2 tane buradan artırmış oluyoruz. 2 zincir doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Yine 2 tane boşluğa trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra alttaki 3 tane trabzanın tepesine. Sürekli olarak köşe boşluklara 4'er tane trabzanı artırma yapıyoruz. İkisi sağ taraf, ikisi sol taraf için. Şimdi yine boşluğa 2 tane, 2 zincir, boşluğa 2 tane ve alttaki trabzanların hemen bakın şuna dikkat edelim. Sayısını şaşırmamak için alttaki trabzanın bu hemen sağ tepesindeki deliğe batıyoruz. O zaman trabzanların sayısını da şaşırmamış oluruz. Şimdi yine boşluğa. Bu şekilde ikinci sırayı da yapmış olduk. Hep böyle böyle devam ederek gidecek. Şimdi üçüncü sıraya da çıkışı gösterelim. Sonrası zaten kendiliğinden ilerleyen işlem. Şimdi burada tam köşeye geldik. Bir üst sıraya çıkışı nasıl göstereceğim? Şimdi bu alttaki trabzanların üstünü yaptıktan sonra boşluğa, şimdi burada bir tane zincir var trabzan yerine. Bir tane de biz yapıyoruz. 2 oldu. Yine bu dörtlü zincirin tam köşesindeki boşluğa batıp bu şekilde sabitliyoruz. Burada iki tane trabzan varken burada bir trabzan bir zincir, yani yine 2 olmuş oldu. Yine boşluğa batıp 1, 2, 3, 4. Eliniz sıkıysa buradaki zinciri 5 yapabilirsiniz. Benim elim gevşek olduğu için 4 yapıyorum. Aynı yere battım.
İki tane trabzan. Bakın bir üst sıraya yine çıktık. Doladım. Alttaki trabzanın hemen sağ köşesindeki deliğe batıyorum. Hep bu şekilde her trabzanın tepesine. Ama trabzanın tepesindeki sağ köşeye batıyoruz. Sırayı şaşırmayız böyle yaparsak. Yine bakın sonuncu trabzanın sağ köşesindeki deliğe battık ve şimdi boşluğa. İki tane boşluğa trabzan yaptık. İki zincir, yine iki tane boşluğa trabzan yapıyoruz. Ve trabzanların üstüne trabzan yaparak devam. Bakın bu şekilde üçüncü sırayı da göstermiş olduk. Aynı burada olduğu gibi ben şimdi buraya tam orta başlangıç dahil 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra yaptım. İstediğim boyuta ulaşana kadar yapıyorum. Sizler de istediğiniz boyuta ulaşana kadar, yani bu motifi nerede kullanacaksanız oraya kadar yapabilirsiniz. Küçük motifler yapabilirsiniz, büyük motifler yapabilirsiniz. Yani isterseniz böyle tek parça gittikçe büyütüp battaniye yapabilirsiniz bu tek parçadan. Tamamen sizin nerede kullanacağınıza bağlı bu. Ama benim yapacağım projede bu boyutta bir motif yeterli geliyor. Şimdi ben bu motiften iki tane yapacağım. Yani biri bu, biri de bu. İki motiften bir işlem yapacağız. Bir sonraki videomuzda güzel bir sürpriz bekliyor sizi. Evet, anlatacaklarım bu kadar şu an için. Bir sonraki videomuzu takipte kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.